Hem taktikleri deniyorduk. Yani taktik deniyorduk videomuzda. Abi gol et de. Bak seni seviyorum, bir şey yapma. Hem dediğimiz arkadaşlar her zaman bunların yanında duracaksınız. Böyle arkadaşlar en, en güzel taktik sade çalıda durmak. Tabi öğreneceğimiz daha iyi olur yani öğreneceğimizden. Lan! Ve arkadaşlar Emze hiç korkmayacaksınız. Her zaman saldırın. Yani Emz, ama adamın seviyesi çok saldırmayın, korkmayın. Bakın onunki bir de ama yine korkabilirsiniz arkadaşlar. Bana ne oldu çünkü özel gücünün. Ama onun özel gücü böyle varsa arkadaşlar dikkatli olun. Ben bu çocuk salak çocuğu sevmiyorum. Kızıl elma. Kızıl elma bir şey diye bir şey var mı bilmiyorum ama. Ama senin <laughs> kızıl elma. dört yüz yaptık. Abi ben emzi seçeyim mi? Ya. Yani isteyeceğim ama tamam lan. Arkadaşlar burada yirmi dokuz elması şeyler var. Ben ne yapacağım? Bunu mal gibi alacağım mı? Retro Nani. Ben bunu bir gün alırım mı? Alırım yani. Zaten buradan aldık. Ben çocuk dükkana girdim, bunu alacağım. Ben yani para yatırıp alabilirim belki. Ne yapayım? Oo. Burada Emz olsaydı bunları alırdı arkadaşlar ama. Bu sefer saldıracağım. Niye? Çünkü Nani'm var yine. Niye ben bende çok güçlü karakterler var lan. Amber var. Ama Amber çok çok da güçlü değil. Yani Amber'ın güçlü olduğunu sanmayın arkadaşlar ama bazen güçlü. Yani karakterin çok şeyi varsa yani yanındaki yani bir de takım arkadaşın çok önemli yani. Şey varsa işte ne varsa desem yani karakteri güzelse tamam. Yoksa Amber'la oynayabilirsiniz. Çünkü Amber arkadaşlar Amber yine güzel bir karakter. Böyle şey hepsini güzel ya Amber. Amber yani Amber Amber güzel karakter. Abi ben Nani'yi almayacağım. Nasıl alacağız? Ve çılgın çukur seç. Çılgın çukur. Çılgın çukur seçebilir misin?
Benim Rosa'm var ve aksesuarım var. Benim bütün ben, benim yirmi rütbe karakterlerim var. on yedi rütbe. Aa, on yirmi rütbe yaptım. Yine iyiyim. Arkadaşlar bu videoyu da açacağım. Düzeltmem gerek. Bu işi düzeltmem gerek. Bu işi düzeltmem gerek. Lan bizi niye uzat öyle yapıyor? Ama onu orada görebiliyoruz. Bravo kral. Çok, çok da pro değilmiş ya. Ama lan Emzin oraya kadar nasıl geldin lan? Acaba birisinin yanındayken öyle mi? Böyle şey. Kazanamayacağız. Ya boş ver. Kazanamayacağız. Bu maçı kazanamayacağız. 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 Merhaba. Benim bir tane arkadaşım vardı. O bayağıdır girmiyor ve onu geçtim. Yani onda sekiz bit yok. Bayağıdır oyuna girmiyor arkadaşlar. Yani. Şimdi niye onu seçtim? Hmm. Çift hesaplaşmayı seç ama benim karakterim belli değil. Ben gıcıklığına boyla oynuyorum. Bu bir şöyle yap lan. Böyle okunu atıyor, arkaya dönüyor. Yüzünü görelim oğlum. Bize bak. Biz, bir dön yani. Banks. Ben gıcıklığını şöyle yapacağım. Orada olduğunu biliyorum çünkü. Hadi öldür. Git, gideceğim ya. Gideceğim şurada da. Çıkayım diyorum. Gitmem gerek. Gitmem gerek. İyi eğlenceler. Bir saniye. Gitmem gerek. İyi eğlenceler yaz. Gitmem gerek. İyi eğlenceler.
Bye bye. Ben gidiyorum. Tamam. Profilimizi ne yapsak? on, on bin kupada çıkıyor ve on üç kupada çıkıyor. Frank çıkmadı ya. Frank çıkmıyor. Arkadaşlar altmış üç seviyeyiz şu anda. Bakalım ona kaç kaç şey kalmış. seksen seviyede açılıyor. Hmm. Hangi karakteri seçsem diye düşünüyorum ya. E ben de Frank yok. Frank'in asıl yani güç, bunun gücünü gösteriyorum arkadaşlar. Sizde olan, sizde Frank varsa siz biliyorsunuz. Ağır sikletli bu Frank. Sikletli. Ve bak. Back. Şunları dolsun. Şunlar gelsin. Bak kaç hasar veriyor. Yani direkt indiriyor. Bakın şimdi. Bak çek. Böyle. Yani Frank'in asıl gücü bu. Yani. Arkadaşlar güzel ama ya yine karakter. Bakalım dükkanda hangi karakterler var. Gücü varmış. Yıldız puanı verir. Acaba bu nasıl bir kostüm? Bu ne? Ha? Bu Crow'un mu? Ha bu onundu lan. Unutmuşum. Niye? Ha bu Crow Crow. Ha Crow değilmiş lan, yoksa zıplardı. Şöyle. Ben eskiden bunu Tick sanardım. Ama Tick değil o. Olmadığını. Ne yapayım o zaman küçük. O zaman daha Brawl Stars'ın B'sini bilmiyorum lan ben. O zaman ben Brawl Stars'ın B'sini bilmiyorum. Sizden daha sonra öğrendim ben arkadaşlar. Siz Pro'sunuzdur. Tabii ki de. Buralara uzatmayın yazabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar sizde Spike var mı? Çok merak ediyorum. Ben Spike yok. Çıkmasını isterdim efsanelerini. Spike'da bakalım. Bugün böyle karakter deneyeceğim. Yani zaten az dakikamız kaldı.
Çek. Oha! Bu gerçekte de öldürüyordur değil mi? Böyle şey insanları direkt şöyle vurursun yani. Bir insanın şu canı toplam beş yüzdür. Bak bunların canı, bak bunları bir insanın ha şöyle direkt şöyle şöyle öldürürsün. Kolaymış. Bekle, Spike'in sesini var mı acaba? Bekle. Spike nerede? Aa, Spike'ın sesi yok ya. Crow'um var. Mortis'im var. Tara'nım var. Sport'um var. mister P'nim var. Bene'nim var. Bene'nim var. Bay Byron'um var. Frank'ım var. Oho. Arkadaşlar videomuzu öne geldik. Kendinize iyi bakın. Bay bay.